Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birazcık yani YouTube'a ilk başladım. Like atıp abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar bu arada ben Minecraft'a giremiyorum. Nedenini hiç bilmiyorum. Yani hata veriyor. Para da var. Nedenini hiç bilmiyorum da. Bugün Lego Marvel Süper Heroes oynayalım. Bence iyi. Minecraft düzelince şey çekerim. Bu arada yorumlara en sevdiğiniz oyunu yazmayı unutmayın. Şimdi like atıp abone olduysanız başlayalım. Şimdi bir daha geçemedim ben buraya. Hangisini oynayalım şu an? Grafiti şu an en az başarılı olanı bakalım. Bu en iyisi. Şu karakter olarak da Thor seçeyim. Bakın Thor var bende. Neyse. Şimdi hadi bakalım. Geçelim sonra. Evet, tamam. Geldik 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 geldik. Biraz kırdık şunu. Şimdi arkadaşlar şuraya şu bölümü geçmek için şunları üçlü ateş etmek gerekti. Sonra patlayacak böyle. Ama Thor olmaz gerekti. Thor olabilir. Şöyle yok ediyoruz bunları. Bu ok atıyor da bu neden yok kanat gidiyor? Ha, şimdi şunu kırayım. Neyse, başka bir şey de diyeyim. Ben de Thor olduğu için Thor'u seçeceğim birazdan da. Şimdi Thor'u alayım. Şimdi arkadaşlar şu maviyi almayı unutmayalım. Almadık neyse ya. Arkadaşlar bu arada yoruma Minecraft isminizi yazarsanız belki birlikte oynayabiliriz oyunu. Yani belki birlikte oynayabiliriz.
Ha, kırılıyorum, kırılıyorum. Kırıl. Ne oldu ya? Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar, tuğla kırabiliyor musunuz buraya? Arkadaşlar. Bak, kırdık arkadaşlar. Bakın, çok iyi olmadı mı? Şimdi bari bir görev tamamlayacağız bunu kırdığımız için. Neyse, şimdi şu an birazcık kıralım şuraları. Tuğla yapmıyor. Tuğla şu özelliği var. Arkadaşlar, bu arada burada gidip bir şey göstereceğim. Bakın, adamı simbiyot kovalıyor. Simbiyot yakaladı onu. Yani bilmiyorum. Elinde olması gerekmiyor mu simbiyot? Neyse. Aha, Green Goblin var. Hoppa. O, o, o. Öldürdük, tamam. Tamam. Adamı çarparız. Arkadaşlar, o bir elektrik atarken ben de onu elektrik attım. Şu an. Evet. Kır şunları. Bir tane daha şu dolaptan bulursak çok iyi olacak. Bir de arkadaşlar, burada garip bir Monkey diye bir görev var. Hoppa, şöyle yapalım. Bakın, yine simbiyot oldu. Bir dakika. Tamamdır arkadaşlar. Koştuk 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 arkadaşlar. Şimdi şöyle. Yani arkadaşlar, isterseniz oynamayı istediğiniz oyunları yoruma yazmayı unutmayın. Onları da oynayabiliriz. Şimdi kurtulalım şuradan. Aha, şimdi şunları kıralım. Goldfinger görevini yapmışız. Neyse işte ya. Böyle ben bu arada yeni karakter açmayı planlıyorum. Üf ya sizin. Alın şunu, alın şunu, alın şunu, alın şunu. Kıralım.
Patlattık arkadaşlar. Sen de kurtul ya. Neyse şimdi gidelim. Burada dikkat etmemiz lazer kapı var. Lazer kapı var. Koş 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 koş. Arkadaşlar burada bana oldu işte. Gel lan oraya. Dur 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 dur. Şimdi oğlum oğlum şimdi oğlum şimdi oğlum. Bana bulaştı, bana bulaştı. Canımı götürecek şimdi. Neyse can alalım şuradan. Yürüyelim. İşte şey bitti. Level bitti diyor. Bakalım kaç tane görev yapmışız. Bunu yaptık. Cringe. Bunu yaptık. Bayağı yaptık. 86 oldu. 4 tane daha bir şey. Şimdi şurada Stark Endüstri'nin şeyi var. Nasıl girebiliriz oraya? Düşünelim şimdi. Spider-Man var. Bende bir tane Spider-Man var. Şurada Mr. Fantastic var. Iron Man var. 40. Arkadaşlar bir dakika. Şurada şimdi size bir taktik göstereceğim. Asgard'a geliyorsunuz. Şu üçüncüye giriyorsunuz. Burada bir şeyleri eritmeniz gerekiyor. Neyse işte. Şu Human Torch'u seçiyorsunuz. Sonra süper bir şey göstereceğim. İyi dinleyin. Şimdi şöyle gidiyoruz. Şunları dövelim ilk önce birazcık. Sonra görev yapacağız bir dahaki videoda. Yani video bir günde iki video atmayı planlıyorum. Bu Pro 1028 kanalı var ya. Bizim ekibi söylemeyi unuttum. Bizim ekip Kaplan diye bir tane arkadaşımla şey var. Mr. Cat. Onlara da abone olmayı ve bana da abone olmayı unutmayın. Bilenler için. Şimdi arkadaşlar şurayı kıracağız. Bu eğitebiliyor ya. Bakın mesela.
Bakın kurtardım onu ben. Şimdi şuraya birazcık yapalım. Ateş oluyor mu? Ha, Thor gerekiyormuş ya. Thor. Şöyle bunu şarj ediyoruz. Yaptık. Şimdi şunu da dövelim hızlıca. Dur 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 dur. Tamam, go go go, gittim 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 gittim. Gittim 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 gittim. Şu an çok gerek yok arkadaşlar. Para almıyoruz daha çok. Peki bu konuda. Neyse ya, bir dakika, şimdi ben bir şey yapacağım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Osman'ın lan. Osman lan. Gel lan buraya. Gel buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan sen de. Yok işte. Bakın şimdi gidelim. Şuraya şarj edeyim bir yere. Bir dakika. Şu Human Torch gerekli bize. Bakın bunu kurtardık. Kurtardık. Asgard yeter mi? Asgard, Asgard, Asgard'ta kazanıyoruz. Sen kurtuldun. Bir dakika, ben onları yalnız bırakmıyorum. Sen de bir sus kanka ya. Sen de ben şuradan. Devam edeceğim şimdi. Açalım. Şimdi bunu da öldürdük. Yok tabii ki de bu. Delikanlı gibi yüzleşse kaybedeceğinden korkuyor. Adam sihirbaz ya. Oha. Neyse. Video burada bitiyor. Sonraki videoda görüşürüz.